Kardeşlerim merhabalar. Ee, şimdi daha önce sizlere e, izah etmiştim. Gerek Türkiye olsun gerek Suriye olsun. Tabii bu konuda e, yani Trump e, Irak coğrafyasını da aynı şekle sokmayı e, düşünüyor. Yani e, ortada Başur Kürdistan'ı tamamıyla ortadan kaldırma hedeflerinin ben daha önce sizlere e, izah etmiştim. E, ve e, burada e, ki son şeylerde Cengiz Çandar dün bir MİT ajanı olan Ruşen Çakır, bir MİT elemanı olan, uzun yıllardır MİT'e çalışan, tabii ki onunla röportajında şunu söylüyor. Diyor ki yarın diyor silah bırakma konusunda diyor Mazlum Abdi'ye diyor eğer Öcalan seslenirse diyor ne yapar diyor. Diyor Mazlum Abdi silah bırakır diyor. Bunu Cengiz Çandar Öcalan'ın diyor dediği yapar. Türkiye'nin lehine yani. Burada şimdi kardeşlerim ben Türkiye diye bir e, şu anda devletin ortada var olmadığını yeni şekillenmede, yeni şekillenmede ve e, tamamıyla biraderlere ait e, de, dünyadaki devlet kurumları dahi de bunlara itibar etmiyorlar şu an itibariyle beklemededirler. Yani Amerikan devlet kurumları e, yani e, şu anda Trump'ın ne yapacağıyla ilgili bir afalama içinde oldukları gibi yani bölgeye gönderilen e, gönderilen Tom Barrack'ın e, benim iddiam şudur. Ben e, rüşvetle e, yani Erdoğan'ın ayarlamasıyla ondan sonra e, şeydeki Bostancı grubunun yani Kemalizmin ayarlamasıyla rüşvet ile geldiğine inanıyorum yani. Şimdi Tom Barrack'ın üst üste üst üste e, kalkıp da e, Colani'ye başkan demesi, başkan demesi ve tek devlet, tek ordu, tek bilmem şu bu falan filan Erdoğan'ın laflarını ve e, Kemalizmin e, şey, ö, ö, öğütlerini, öğretilerini yani ortada Rojava'ya dayatması e, Kürtlerin e, bu konuda bu konuda sabırlı olması lazım. Saldırıyı saldırı onlardan gelsin. Gelsin bakalım nasıl bir saldırı olacak. Bakalım dünya nasıl karşılık verecek. Benim e, çabam şuydu. E, yani diasporanın e, ivedi bir şekilde e, Kürt Avrupa diasporasının yani e, harekete geçmesi e, gerektiğine inanıyorum. Ama maalesef şu anda e, eğer ki DEM Partisi e, yani bunların dediğini yapıyor. Ondan sonra e, Kemalizmle beraber e, hareket ediyor.
Ve e, şu anda e, bunu yapıyorlar fakat e, Kürdistan davası kesinlikle kesinlikle e, kardeşlerim yeniden başlıyor yani. Erdoğan demesin yani ben işte DEM Partisi'nden falandan filandan işte <laughs> ben şey aldım, e, Öcalan'dan imza aldım. Yani e, bu şekilde Kürtleri eriteceğim, bitireceğim e, yani e, çalışmaları e, falan yani e, bu yeni dünya düzenine bu şekilde e, yani müjdeler vererek e, kendini kurtarmaya çalışıyor. E, Erdoğan kesinlikle kesinlikle e, Yüce Divan'a e, çıkacak ve e, Erdoğan e, yani e, Yüce Divan'da yargılanacak. Ben buna inanıyorum yani. Ama e, buna inanmayanlar, ona teslim olanlar da aynı şekilde yargılanacaklar. Çünkü e, ortada e, bir trilyon e, dolar e, paranın e, çıkışı var ülkeden ve para çıkışı hala e, devam ediyor. E, bu resmi kayıtlar hepsi MASAK'ta var. Yani e, bundan sonraki e, tabii ki e, Kürtlere e, ne e, Erdoğan'ın e, getireceği barışa inanmalarını, e, ondan sonra ne de kendilerini kandırmalarını e, istemiyorum. E, yani e, burada ülke insanının zaten açlıktan perişan olduğu ve ormanları Erdoğan bilerek e, yaktığını, e, her şey nettir, ortadadır. Yani rant alanı için hangi coğrafyayı, hangi ülke insanına, hangi dünya zenginine ne şekilde nasıl satacağını defalarca ben sizlere izah ettim. Ben biraz önce bir e, kitapçıya e, uğradım. Kitapçıda yeni dünya düzeniyle ilgili kıyamet kadar şu anda yani yeni belge ve bilgiler ortaya çıkmış. Ben özellikle Avrupa ile ilgili e, sizlere izahatta bulunacağım. Yani kendi insanımız, yani Anadolu insanı komple herkes, yani tüm ırklar, Türkler, Kürtler, yani herkes, yani herkes bunu iyice dinlesin. Bu yeni dünya düzenindeki rolü nedir, neyin nesidir? Hele hele Kürtlerle ilgili yani silahını bıraktığın anda kesinlikle kesinlikle sen yoksun. Bu dönemde sadece ve sadece silahlar var olacak. Bak burada e, şeyli mesela daha önce NATO'da e, yani komutanlık yapmış yani e, ondan sonra deniz komutanlığı yapmış e, amiraller falan şu bu hepsi burada diyor ki e, barış için savaşa hazır olmamız lazım. Evet e, kardeşlerim, bu videoyu böyle kısa tutmak istiyorum ve e, Kürtler de Kürtler de barış için barış için kesinlikle e, yani Başûr'un elde ettiği kazanımların yok olmaması için Rojava'nın kesinlikle silah bırakmaması e, gerekiyor. E, yani e, e, silahını bırakmadığı takdirde var olacaktır. Yoksa yok olacaktır. Evet. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile e, Silav Rêz, e, Êvar baş.